Evet ve sevgili balık burçları, yükseleni balık, güneş burcu ve ay burcu balık olan arkadaşlar, haftamız nasıl geçiyor buna bakacağız. Öncesinde kısa bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlarım. Kanalımızın katıl butonu aktif oldu. Oradan kanalımıza katılabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Hani yorum önceliği hakkı elde edeceksiniz. Aynı zamanda da videolardan ilk siz haberdar olacaksınız. Ve bu arada süper teşekkürden kanalımıza destek olan arkadaşlarım çok teşekkür ediyorum. Destek olmak isteyen arkadaşlarım bilginiz olsun ki süper teşekkürden gelen katkılar sokak hayvanlarına yaptığımız yardımlara eklenecektir. Bunu da Instagram Duru Fal kanalımızdan takip edebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, balık burçlarım, öncelikle kanalımıza abone olmak ve beğeni atmak ücretsiz arkadaşlar. Sevgili canlarım diyeyim. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Niyetime dahil olmak için ve şifalanmak adına bütün abonelerimi niyet alıyorum. Sizler de abone olmayı, küçük bir beğeni atmayı unutmazsanız beni de memnun edersiniz. Haydi bakalım sevgili balıklar, bakalım haftamız nasıl geçiyor dedim ve ilk kartım. Şifa olsun inşallah. Aşıklar kartıyla açtık arkadaşlar. Oo, tutku. Asa şövalyesi. Para altılısı. Para prensi. Ölüm ve yeniden başlangıç. Bir tane daha alayım. Ve bu da para yedilisi. Arkadaşlar, şimdi bu kısımda enerjisi tutan sevgili balık burcum. Öncelikle bir yolculuk söz konusu bu hafta senin için. Yola gidebilirsin ya da yoldan gelen bir kişi olabilir. Bu kişi bitmiş bir ilişkinin arkasından geliyor. Bitti diye adı konmuş olabilir. Çünkü ölüm kartı var. Bir şeyler bitmiş arkadaşım ama yeniden başlangıç diyor bakın. Bakın ölüm ve yeniden doğuş. Yeniden başlangıç diyor. Ve Asay para yedilisi diyor ki bir yolculuk söz konusu. Yanınıza gelmeyi düşünüyor olabilir. İkiniz adına bakın yeni fırsatlar çıkacak. Gündeminizde yeni fırsatlar olacak. Her iki tarafta aslında bu yolda ilerlemek isteyecek arkadaşlar. İlerlemek de istiyor. Beni izleyen balık burcum, sen istiyorsun bu ilişkinin devam etmesini, o da istiyor dedi. Aşıklar kartı tercihini ondan yana yapacağını gösterir. Aşkı seçeceksin, tutkuyu seçeceksin. Aranızda ciddi manada bir çekim gücü var. <clears throat> Ve burada diyor ki çok güzel bir başlangıç olacak dedi ya. Hani bitmiş ya, bittiği şekli öyle güzel şifalanıyor ki balık burcum. Gerçekten kalben rahatlayacaksın ve ikna olacaksın dedi. Peki devam ediyorum.
Şimdi balıklar, yani burada ne diyeyim ben? Güzel kartlar geliyor. Gerçekten bu hafta enerjiniz güzel. İnşallah şifa olsun. Size uyanı alın. Kolektife bir açılım arkadaşlar. Lütfen uymayanı evrene gönderin. Şimdi burada enerjisi tutan arkadaşım bak. Kılıç onlusu acı veren bir son yaşadığını gösterir. İhanete uğramış olabilirsin. Tartışmalı, kaoslu bir şekilde ilişkin bitmiş olabilir. Neden bunu ilişkiye yoruyorum? Çünkü kupa ikilisini vermiş. Şurada bakın. Eller ayrılmıyor. Bu ruh ikizi kartıdır arkadaşlar. Yani gitmek isteseniz de gidemezsiniz bazen birilerinden. Burada diyor ki o eller ayrılmıyor ve bu son ne kadar size acı verirse versin, siz hayatınızdaki bu sonlanmadan sonra birçok şeyi askıya almışsınız. Tamam, ne kadar acı yaşarsanız yaşayın kalbinizden silememişsiniz. Bu bunu gösteriyor. Ama karşı taraf da bırakmıyor bu eli arkadaşlar, bilginiz olsun. Siz şimdi birçok şeyi askıya almış ama askıya aldıkça da acısını daha derinden hissediyorsunuz. Daha derinden yaşıyorsunuz. Lakin kupa ası der ki bu konuya istinaden bir sevinç yaşayacaksın. Belki bir haber, belki bir iletişim, belki bir buluşma, belki bir karşılaşma. Senin daha çok gayret etmeni gerektirecek bu durum. Hani bir kişiden yardım isteyebilirsin. Bir kişinin aracı olmasını isteyebilirsin. Belki bu hafta böyle alttan alttan bir şeyler yapabilirsin balık burcum. Ama kupası diyor ki hedefine ulaşacaksın. Bu konuda kalbin mutlu olacak. Kalbine bir sevinç geliyor yakın vadede arkadaşım. Bir sevinç kapını çalmak üzere. Devam ediyorum sevgili balıklar. Adalet kartıyla açtık. Ama yanında asa beşlisi. Şimdi balık burcum, evet tamam şimdi oldu. Bu kısımla enerjisi tutan arkadaşlarım bakın kolektife bir açılım, lütfen uyanı alın. Şimdi burada bir ilişki evet var ya da ilişki demeyeyim de ben buna bir kişiyle, aklındaki kişi olur, bir arkadaş olur. İki kişi arasında yaşanan bir olaya üçüncü kişi dahil olmuş. Bu bir ilişki ise bile üçüncü kişinin enerjisi var. Bu bir arkadaşlık, dostluk ya da aileyle alakalı bir durumsa yine üçüncü kişinin enerjisi dahil olmuş balık burcum. Şimdi burada diyor ki bir kargaşa, bir sıkıntı, bir kaos, bir kavga içerisine girmiş olabilirsin. Sana haksızlık yapılmış olabilir o kişinin etkisiyle. Acı yaşamışsın, o acıyı kalbinde hissetmişsin. Belki sana sarf edilen sözler, belki maruz kaldığın hareketler, durumlar. Burada diyor ki o kadar acıyı derinde hissediyorsun ki bak Haykırmak istiyorsun ama sesin çıkmıyor. Yani böyle içinin, kalbinin paramparça olduğunu hissettiğin bir durum yaşamışsın. Ama burada en güzeli şu. İlahi bir adalet tecelli ediyor arkadaşım. Hiçbir şey karşılıksız kalmayacak. Buna kalben gerçekten emin olabilirsin. Ve diyor ki bunu yaşayınca, bu adaleti, bu ilahi adaleti karşı taraf yaşayınca bunun haberi sana geliyor. Ve Kupa Kraliçesi diyor ki gerçekten sıkışıp kaldığını hissettiğin yerden büyük bir huzurla çıkacaksın. Yani muhteşem geldi şuradaki kartlar. Ve bu süre zarfında aynı anda bu acıyı yaşarken hemen bu bedeli ödediğini duyduğun vakitte eş zamanlı olarak bir kişiden destek alacaksın işinle alakalı. Ve bu durum da o kadar güzel olacak ki hani şifa üstüne şifa derler ya, böyle bir süreç yaşayacaksın arkadaşım. Peki devam ediyorum balıklar. Asası, kılıç dörtlüsü. Balık burcum, hep mi kalp kırıklığı yaşadın? Sanki bu enerji hep bu şekilde gibi geliyor bana. Şimdi arkadaşlar bu kısımda enerjisi tutan arkadaşlarım, kolektifte çoğunlukla aklınızdaki kişi var galiba. Bakın açtığım her sırada bir aklımdaki kişi çıktı. Şimdi burada da kupa altılısı diyor ki nostalji, geçmişte kalan, geçmişten gelen bir kişi. Belki görüştüğün, belki görüşmediğin ama yine de senin kalbinde iz bırakmış bir kişi. Hani belki ciddi manada bir kırgınlık yaşayıp ayrıldınız. Kartları da gösteriyorum ki hani abla hep mi aşk çıkıyor demeyin diye arkadaşlar. Ben genele niyet ediyorum. Ama yoğunlukta, kolektifte ne varsa o çıkıyor. Şimdi geçmişten kalbini kırmış olan bir kişiyle kadersel bir karşılaşman var. Bir araya gelmen söz konusu. Ama bu senin istediğin bir karşılaşma. Bu senin istediğin bir kişi. Belki sevdiğin bir kişi. Bir iletişim olacak dedi. İletişim, sekizli bir vakit içerisinde bir iletişim kuruyorsunuz. Arkadaşım bu bir konuşma olabilir. Bu bir açıklama olabilir. Bu bir özür olabilir. Asası diyor ki dileğin gerçekleşiyor. Kupa dokuzlusu da aynı şeyi söylüyor. Bu konuda dilek dilemişsin. Belki adak adamışsın. Hepsinin gerçekleştiğini göreceksin. Ve hani nasıl gitti, nasıl geldi? Böyle bir durum olacak sende dedi. Yani sen bile şaşıracaksın. Devam ediyorum. Kılıç beşlisi.
Şimdi bu kısımda enerjisi tutan balık burcum. Burada der ki <clears throat> arkadaşlar, yolunu kaybettiğin ve kendini çaresiz hissettiğin bir konu var. Bu konu <clears throat> yani böyle sanki artık çözümü yok, bitti artık yani bu yolda sana artık kapı açılmayacak gibi o kadar karamsar bir hale düşmüşsün ki yani inanılmaz bir sıkıntı içerisindesin. Ama aile büyüklerinden ya da kan bağın olan birisinden bir destek göreceksin arkadaşım. Bu destek senin toparlanmana sebep olacak. Hem sevgiyle yaklaşacaklar hem seni anlayarak yaklaşacaklar. Bazı korkularınla yüzleşmen gerekecek. Atlatman için yüzleşmen ve kabul etmen gerekebilir. Ve şu an ruhen gerçekten böyle bir girdap içerisinde. Sanki adım atsan boşluğa düşecekmişsin gibi. Hatta ruhen huzursuz bir durum, duygu durumu içerisinde olabilirsin. Ama burada asa üçlüsü diyor ki üçlü bir vakit. Çok güzel bir gelişme. Hayatının dönüm noktası. Çünkü sonu imparatoriçe, sevgi anlamında ve maddi anlamda bir bolluk enerjisi çalışacak arkadaşım senin için. Üçlü bir vakitte bunun haberini alabilirsin. Çabasız dediğin işlerinin sonucunu alacaksın eline. Yani çabaladım çabaladım olmadı dediğin işlerinin sonucu senin eline geliyor bu hafta üçlü bir vakitte. Peki devam ediyorum balıklar diğer destemden. Arkadaşlar her bakımımda farklı bir deste kullanmaya çalışıyorum ki kolektifin enerjisi farklı. Herkese ayrı ayrı vermek istediğimiz mesajı inşallah vermiş olalım diye. Haydi bakalım. Sevgili balıklar, şimdi der ki bak çok güzel bir haberim var. Bu hafta gerçekten seni şifalandıracak bir haberin var. Şimdi bu hafta kendi ihtiyaçlarınla ilgileneceksin. Kendi eksiklerinle ilgileneceksin. Bir haber alıyorsun. Daha çok ihtiyaçlarına yöneleceksin. Belki ihtiyaçlarına yönelik bir haber alacaksın. Belki bir kişi sana yardım elini uzatacak ama bu hafta bu konuda kalbin birazcık rahatlayacak. Maddi olarak biraz rahat bir döngü içerisine gireceksin. Ummadığın yerden, beklemediğin yerden bir destek alabilirsin. Devam ediyorum. Şimdi sevgili balık burcum. Şimdi burada der ki bu hafta bazı gerçeklerle yüz yüze geleceksin arkadaşım. Bilmediğin gerçekler. Aile bireylerinden olur, arkadaşların olur, aklındaki kişi olur.
O kişilerle alakalı önemli bilgiler elde edeceksin. Şimdi burada kartın mesajı, lütfen duyduklarını içinde tut. En önemlisi bu, duyduklarını içinde tut. Çünkü duyduğunda gerçekten çok şaşıracaksın. Ve sen diyeceksin ki ya ben atalardan gelen kalıplardan çıkamadım ama millet nasıl çıkmış ya? Böyle bir şaşırma durumun söz konusu olacak. Ama lütfen diyor ki buradaki kartım, en baştaki kartım, kim ne olursa olsun, kim ne yaparsa yapsın, sen kendi yoluna, kendi yönüne bakıp mevcut koşullar içerisinde kendini geliştirmeye çalışacaksın dedi. Ve devam ediyorum balıklar. Şimdi arkadaşlar bu hafta kendinle alakalı bazı radikal kararlar alabilirsin. Şimdi burada der ki şifa muhafızı, kendini şifalandıracak bilgilerle ilgilen. Boş bilgilerle değil. Çünkü bu hafta gerçekten yine aynı şeyi söylüyor. Bazı bilgiler elde ediyorsun. Ama sen kendine şifa olacak bilgileri kabul et. Boş olanları kendinden uzak, uzak tut. Bu hafta bir seçim yapabilirsin, tercih yapabilirsin. İş manasında olabilir ya da iki kişi alakalı bir durum olabilir. Burada diyor ki seni yaradana güven. Yani seni yaradan senin kaderini en güzel şekilde çizdi. Sen Allah'a güven. Kalkanlarını indir, insanlara önyargılı olma, insanların hatalarına karşı önyargılı olma. Sen kendi yoluna bak. Kendinle, kendi ihtiyaçlarınla ve kendi duygularınla ilgilenirsen bu hafta yolunu seçiyorsun arkadaşım. Bir yol ayrımı ya da bir karar aşaması olabilir senin için dedi. Peki sevgili balıklar, devam ediyorum. Evet bakın ayna muhafızı. Galiba balık burcum bu hafta biraz yargılayıcı olacaksın. Galiba dilinin ayarı biraz kaçabilir. İnsanları kırıcı şekilde yargılayıcı olabilirsin. Buna dikkat etmen gerekiyor. Şimdi burada der ki ayna muhafızı, lütfen muhakeme et. Onun yerinde sen olsaydın ya da olabilirdin. Hani yaparken, yargı yaparken ya da yargısız infaz yaparken der ki burada kendini o kişinin yerine koy, bir empati yapmaya çalış. İkincisi bu hafta yine bilgi, yine bilgi, yine bilgi. Bak şifacı ana kartım diyor ki arkadaşım sana gelen bilgiler var. Ama sen yine olumlu olanları al, kendinle alakalı olanlarla ilgilen ve bu hafta böyle büyümenin tadını çıkartacaksın. Bazı ödülleri alacaksın. Ektiğin tohumların meyvesini aldığını göreceksin. Sadece diyor ki burada niyetlen, neyi nasıl yapmak istiyorsun? Yapmak istediğin şeye önce niyetlen, sonra imkanları değerlendir dedi. Evet sevgili balıklar, inşallah kolektifin en yüksek hayrına olsun diyorum arkadaşlarım. Beğenen elleriniz dert görmesin. Beğenmeyi lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.